Emekli maaşlarına büyük bir zam yapılıyor. 7500 TL ve üzeri maaş alan emeklilere tarihi bir artış sağlanacak. Az önce açıklama yapıldı. Son dakika açıklamasına göre, Türkiye'deki emekli maaşlarına önemli bir zam yapılacağı duyuruldu. Bu kapsamda, 7500 TL ve üzeri emekli maaşı alanlara ciddi bir artış sağlanacak. Söz konusu rakamın ilk kez telaffuz edilmesi, emekli vatandaşlar arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Yapılan düzenlemeyle, 7500 TL ve üzeri emekli maaşı alanların mevcut maaşlarına ek bir zam yapılacak. Bu şekilde, yüksek maaş alan emekli vatandaşların yaşam standartları daha da iyileştirilecek ve geçim koşulları daha elverişli hale getirilecek. Emekli maaşlarının artırılması, emeklilik döneminde daha rahat bir hayat sürmelerini sağlamayı hedeflemektedir. SSK ve Bağ-Kur EMEKLİSİNE zam haberi geldi. Temmuz ayında gerçekleşecek zam, SSK ve Bağ-Kur emeklileri için büyük bir heyecan yaratıyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklanan enflasyon verilerine dayanarak hesaplanan zam oranı %15,26 olarak belirlendi. Bu rakam, emekli maaşlarına yapılacak zam miktarını belirlemek için temel bir kriter olarak kullanılıyor. Milyonlarca emeklinin dört gözle beklediği haber ise 3 Temmuz'da duyurulacak. Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanmasıyla birlikte kesin zam oranı belirlenecek ve emeklilerin yeni maaşları ortaya çıkacak. 7500 TL, 7700 TL ve 8200 TL gibi yüksek maaşlara sahip olan emekliler ise süper bir zam müjdesiyle sevindiriliyor. Emekliye okkalı zam geliyor. Hükümet, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek ve mali açıdan daha rahat bir hayat sürmelerini sağlamak amacıyla çalışmalarını sürdürüyor. Zam oranının enflasyonla paralel olması ve beklentileri karşılaması emekli vatandaşlar için büyük önem taşıyor. Emekliler, maaşlarındaki artışın günlük hayatlarını kolaylaştıracağına dair umutlarını koruyor. Temmuz ayındaki zam haberinin duyurulmasıyla birlikte emeklilerin maaşlarına olumlu bir etki yapılacak. Yeni maaşlar, emekli vatandaşların ekonomik güvencesini sağlamak ve yaşam kalitelerini yükseltmek adına büyük bir adım olarak değerlendiriliyor. Emekliler, bu gelişmeyi sabırsızlıkla bekliyor ve maaşlarındaki artışın kendilerine nasıl yansıyacağını merakla izliyor. Emekliye zam oranı en az %45 oldu. SSK ve Bağ-Kur emeklisinin gözü kulağı yapılacak zam açıklamasından. Milyonlarca kişi bu haberi bekliyor. Yaklaşık 16 milyon emekli için Temmuz ayında yapılacak maaş zammına ilişkin yeni tahminler de var. Gelen son dakika haberine göre emekliye planlanan zam oranı %45 oldu. Yani kamu işçilerine yapılan zam referans alınacak. Böylece emeklilere rekor düzeyde artış yapılmış olacak. SSK Bağ-Kur 4C ve EYT emeklisinin tamamı bu artıştan faydalanma fırsatını elde edecek.